Bunlar nedir böyle ya? Soytarı be! Buradan bir atlı geçti... Ey, ey. Valla kardeş... Yaramın vakti geçti vay vay... Ben dertten yıkılmazdım dan kom Valla kardeş Sebebim zalim oldu vay vay Kim bu? Şaban Şaban uyuydu. Şaban mı? Nereye gidem Şaban ben. Şaban ha? Nerede? Kesin şu müziği! Ne var? Gel! Gelme! Gel oğlum! Mesai saati bitti, gelme! Yavrum, yaklaş! Yaklaş hele! Bana bak! Karıların yanında bu iş olmaz. Evladım, bir şey yapmayacağım. Gel, yaklaş hele! Bak, yaparsan ağzına sıçarım ha. Oğlum, sinirlendirme, gel! Aman sinirlenme geldim. Ha şöyle. Demin o türküyü söyleyen sendin, değil mi? Evet. Söyle. Bir daha söyle. Bak, dayak filan yok, değil mi? Yok oğlum, yok. Söyle, söyle. Peki. Hı. Hı. Esmerim biçim biçim Ölürüm esmer için Alem bana düşmandır Esmer sevdiğim için Ay ay helal oy loy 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 Kibar yarim esmerim Oy helal oy loy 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 Kibar yarim esmerim Taş attım havaya düştüm apu sanaya 15 kızı kandırdım bir şişe davantaya ay ay helal oy loy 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 ki var yarim ezmem oy helal oy loy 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 ki var yarim ezmem Oy loy kibar yarim esmerim Oy helal oy loy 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 Kibar yarim esmerim <laughs> Esmerin ahı gerek Alnında dağ gerek yarı esmer olanın Zincirden bağ gerek Oy helal oy Ya ben notayla okuyamam. Ayağında kum yer ayağında kum durayal, yargı. Gen kömrümü kömürüm. Ne evet, çok güzel. Gen kömrümü kömürüm. Göksüme vura vura. Sineme vura vura. Ölürüm ben ölürüm. Ölürüm ben. Yap yapma. Naset yapın! Piyasaya sürün! Nasıl sürü. Binlerce! Ben bir fakir... ...Çocuğum... ...Arar seni... ...Olur ama... ...Çıktım Kervinçli... Kurban, e, e, yarar, ölürüm ben, ölürüm ben. Plak ve kaset dünyasından çok iyi tanıdığınız halkın sevgilisi büyük türkücü Şaban ses ısrarlarıma dayanamayıp nihayet sahneye çıkmayı kabul etti. Bunu siz sayın basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna duyururuz. Zafer Şaban Ballı sesindir. nem kaldı Tün ne vay vur, sende nem kaldı Hasan kal ağzında yavrum, ceketim kaldı Hasan kal ağzında yavrum, ceketim kaldı O ceketleri güzel eder adamı o cakettir, güzel eder adamı, ergen kızlar alsın benim kadamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. Hasan kal ağzında yavrum köyneyim kaldı. Hasan kal ağzında. ...Şaban'ın büyük başarısına kaldırıyorum. Sevkaladeydin <laughs> hayatım. Seyircileri nasıl mezdirdin, değil mi? Bomba <laughs> gibi patlattık kalayı. Haklısın müdür. <laughs> Seni kutlarım Fethi Bey. Oo, sağ olun Cemal Bey. Yeni bir cevher keşfetmişsin. Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? Sağ ol. Beni Şaban Bey'le tanıştırmayacak mısın? Tabii tabii. Şaban Cemal Bey, meslektaş, İzmir'de gazinoları var. Öyle mi? <laughs> İyi. Merhaba ciğerim. Oo, merhaba ciğerim. Buyur. Hı. Başarınıza. Beklerim, buyurun, bizim gazinoyu da şenlendirin. Sen ne diyorsun babam, dur hele! Kaymağını toplayalım, sonra düşünürüz. Seni bilirim, üç otuz paraya kapatmışsındır gayri. Uyandırma! <laughs> Vallahi. <laughs> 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 afiyet olsun Şaban Bey. Vay afiyet olsun Cigerim. Hadi hoppa. Gel benim gazinomda sahneye çık. Sana bir aylığına 500 bin lira vereceğim. 500 bin. Tamam oldu ben gidiyorum. Nereye? E 500 bin veriyor. Ben bir milyon veriyorum. Bir milyon mu? Evet. Başkasıyla çalışamazsın bir milyon veriyorum! Duydun işte! Ne dikilip duruyorsun, başkasıyla çalışamam, hadi bak! Bırak. Öyle olsun! Hı, Hı? Yalnız biz her zaman birbirimize muhtacız Fethi Bey! Görüşürüz! Görüşürüz, ödük herif! <laughs> Şu bizim parayı versene Fethi Efendi!